Herkese merhaba, ben My Club Live'dan Çiğdem.
Merhabalar, ben My Club Live'dan Şahin.
Bugün çok eğlenceli bir içerikle karşınızdayız. Şahin Hoca'yla yoga challenge yapacağız.
Evet, beni bir e, challenge'a davet ettiler. Çok kaslı olduğumu düşünerek yapamayacağımı düşündüler ama hep birlikte göreceğiz.
Evet, çünkü sanki çok kaslı insanlar çok esnek olamazmış gibi geliyor bana. Ben de düşündüm Şahin Hoca'yı hangi challenge'da yenebilirim diye. Dedim ki olsa olsa yoga olur. Bence en mantıklısı buydu bu arada. Hani diğerlerini de yenemeyeceğim kesin ama yogada bence yenebilirim.
Çak o zaman. Bence de yenersin.
Ee, şimdi bizim bir tane Dila hocamız var. Kendisi on numara bir yogacı. Ondan rica ettik bizim için işte orta, kolay ve zor seviyede hareketler yapmasını. Ancak biz bu hareketleri henüz görmedik. Sizinle beraber izleyeceğiz. Sonra da deneyeceğiz. Bakalım kim kazanacak.
Birlikte deneyeceğiz. Eminim ki e, yoga eğitmenimiz Dila Hoca beni düşünerek bazı hareketleri seçmiştir. Saygılar.
Bence de, ben de inanıyorum.
Hadi o zaman başlayalım.
Haydi başlayalım.
Dhanurasana pozu için omuzlarını önce yere doğru yerleştir ve
Ama haksızlık, benim yapamayacağımı seçmiş bak.
Ben bilmiyorum bu ne.
yavaş yavaş kalçana doğru çek. Şimdi sağ elinle sağ ayağının sırtını içinden yakala, iç taraftan. Sol elinle de yavaşça uzan, sol ayağını sırtından yakala. Burada kalmaya devam edebilirsin. Topukların seni ne kadar geri çekerse göğüs kafesini o kadar kaldırıp diz kapaklarını yerden kesip kalçanı sıkarak
bir sıfır.
O kadar emin olma.
uzun kal. Ya da diz kapakların hafifçe yerde olabilir.
Bununla bunu tutuyorum.
Hayır, içten tutacaksın.
Buradan mı tutacağım?
Evet. Ve ayak bileğinden tutacaksın.
Hadi canım. Ee, bir dakika mikrofonum. Okey mi şu an? Bir dakika, ikisini de eşit mi tutuyorum? Evet.
Evet, dizleriniz yerde olabilir. Dizlerin birbirine yakın. Evet, eşit. Evet, hareketimiz bu.
Aa, bilmiyorum kim kazandı. Evet, Dila Hoca oylar. Sizce kim? Ben miyim?
Ben sana dedim bir sıfır diye.
Bir sıfır çak. Sen zaten hep kazanırsın.
Natarajasana pozu için dengeye ihtiyacın var. Tek ayakta dengeye. O yüzden daha sert bir zemine basabilirsin. Sağ ayak tabanına yere yerleş, sol dizini karnına doğru topla. Ellerini önce beline doğru yerleştir, sabitle gözlerini bir noktaya ve sağ ayaklarınla yeri yakala. Sol elinle sol ayak parmak ucunu yakala. Şu anda Natarajasana'ya gitmiyoruz. Bunun bir önceki pozu, basit olan pozu. Önce dengeni yakalayabilmen için sol bacağını öne doğru uzat.
Sen yapabiliyor musun bunu?
Hep bak önden beni zarflayıp hareketleri iyi yapıyorsun, farkındayım.
Bu mümkün değil.
Nefesini uzat ve dengede burada kal. Sağ elin ve sol elin sol ayağına doğru uzasın.
Dur! Sakinleş.
Basit bir poz.
<laughs> Dila Hoca bunları yaparken çok eğlenmiş.
Evet.
Bak önce bunu böyle yapıyoruz.
Dik durduk.
Evet.
Evet. Önce dengemizi sağladık.
Evet, sonra.
Bir noktaya odaklanıyoruz. Karnımızı sıktık.
Öyle yok.
Ne oldu? Doğru işte böyle.
Saymam bunu, kabul etmiyorum.
Niye kabul etmiyorsun, ben anlamadım. Neyi yanlış yaptım?
Yok, doğru yaptın canım, bir şey demiyorum, tamam.
Böyle yaptım. Bunu tuttum. Sonra bunu da bunu tuttum.
Tek ayak, tek elle yapmalısın.
Ha, iyi peki.
Vay be, pergel, pergel misin be? Çak o zaman, iki sıfır.
Yay.
Sağ ayağında dengede kalmaya devam et. Sol dizini karnına doğru topla. Biraz daha zorlaştırıyoruz pozu. Yavaşça sol topuğunu kalçana doğru çek önce. Ve bakışlarını sabit tut bir noktada yine. Sol topuğunu kalçandan uzaklaştırırken sol elinle de sol ayağını sırtından yakalamaya devam et. Şimdi yavaş yavaş aynı noktaya bakarken hiç büyük hareketler yapmadan çok yavaşlatarak pozu sağ dizini hafifçe bükebilirsin. Sol topuğunu kalçandan uzaklaştırmaya başla. Göğüs kafesini karşıya doğru aç. Kabart.
Ayağını al, boynuna çevir.
Sol topuğun kalçandan geriye doğru gidebildiği kadar gitsin. Sol omzunu geriye doğru taşımadan sağ koluna da dengeyi ileriye doğru kolunu uzatarak yakalayabilirsin. Bakışların sabit, nefesin uzun. Burada kalabildiğin kadar uzun kal.
Ya şöyle bir şey, önemli olan bunu bir şekilde tutar yaparız da öyle nizami düzgün yapmak.
Şöyle şunu sağ ayağım yerde, sol ayağımla bunu tuttum. Tamam. Şimdi
Dengemizi sağlıyoruz.
Aa! Bravo, çok iyisin.
Evet, bu.
Ben bir daha deneyeceğim. Dengemi sağlayamadım.
Dengeni sağlayabilmek için
Şunu kırmam lazım değil mi?
bunu yukarıya kaldırıp,
Bilmiyorum. Bunda eşitiz galiba. Ya da Şahin mi iyi? Hocam iki bir. <laughs>
hiç ummazdım bunda iyi olacağım ya.
Bence çok zordu ya.
İki ters bir düz, ben sana söyleyeyim.
Şimdi yavaş yavaş topuğunu kalçana doğru yaklaştır ve sol ayağını sol dirseğinin içinden geçir. Sağ elinle de uzanıp sol elini yakalamaya çalış ve topuğunla geriye doğru tekme atmaya devam et. Bakışların sabit, tek bir noktada.
Dila çok eğlendi mi bunları yaparken?
Pardon, aya. Ayağımı orada ne tutacak bana onu?
Ya dirseğine daya diyor elini. <laughs> Hocam üstüne düşeceksin diye çok korkuyorum.
Ben ben ne yapacağımı anlamadım ki.
Ya bak bunu böyle yaptım.
Buradan bunu mu tutacağım?
Abi bilmiyorum, dur ben de çözmeye çalışıyorum.
<laughs> Bir dakika, sen beni tut önce ben yapayım sonra sen yap.
Hayır bu... İşte ne yapacağımızı bir anlamadık ki.
Ya bunu açıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Sonra şununla, şunun dirseği şuradan bunu tutuyor. Bu kolun buradan bunu tutuyor. Biraz daha.
Bence bunu hiç daha şey yapmayalım.
Bu sıfır.
Öne doğru büyük bir adım at ve sol kalçanı öne doğru ver. Sağ diz kapağın parmak ucunun önünde olmasın. Derin bir nefes al önce. Burada sol bacağının önündeki esnemenin uzun olması gerekiyor. Burada biraz uzun kalabilirsin ve biraz yaylanabilirsin.
Split açmış herhalde.
Yavaş yavaş sol bacağının önünün esnediğinden emin olunca sağ bacağını yavaşça düzleştir. Sağ kalçanı geriye doğru itip sağ ayak parmak ucunu kendine doğru çek. Yine burada uzun vakit geçirdikten sonra sol ayak parmak ucunla minik minik geriye doğru yürümeye başla.
Ben asla split açamam.
Burada senin için son nokta neyse oraya kadar gel ve bacağın ne kadar sol, bacağın ne kadar geri giderse oraya kadar götür. Elinin altına blok alabilirsin. Yavaş yavaş kalçan ne kadar yere yaklaşır
Sonuçta bir challenge yani. Sonuçta bunu da sen kazanacaksın ama olsun.
ve orada kal.
Olduğu kadar.
Evet, sağ ayağımızı öne aldık.
Evet hocam. Önce bunu esnetelim. Ben sağ açacağım işte.
Peki böyle mi yapıyoruz? Tamam. Peki ben şöyle döneyim o zaman.
Önce şunu esnet diyor.
Evet, önce öne doğru kalçamızı öne tilt ettik. Öne doğru stretch ediyoruz. Daha sonra kalçam.
Biz bir yarım saat esneyelim <laughs> bence burada.
Kalçam geri. Ayağımı yavaşça geriye götürüyorum. Elim burada, yavaş yavaş aşağı indiriyorum.
Bence okeyiz ya.
Benden bu kadar.
Benden de bu kadar. <laughs> Ah! Hareketten çıkışı da izleseydik iyiydi. <laughs>
Bu iş iki iki biter. Çak.
Bence de. <laughs> Evet. Bence bunda da Şahin Hoca'yı yenemedim ama yeni challenge'lar düşüneceğim.
Teşekkür ediyoruz. Sen yendin. Hayır ya.
Belki bir yemek challenge'ı falan yapsak onda kazanabilirim diye düşünüyorum.
Sen öyle san.
Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Bir sonraki challenge'larda görüşürüz inşallah.
Ama e, bize zor şeyler gelmiş yani.
Zor hareket gelmemiş. Kız zor hareket seçmiş.
Ya.
Bu videoyu izlerken gülmek istemiş bence Dila. Başka bir açıklaması yok. Dila hocamıza da teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.